Hocam, AUGUSTİNUS'A göre zaman nedir?
Augustinus İtiraflar adlı kitabında zaman kavramına değinir. Öncelikle Tanrı ile ilgili olarak açıklamalar yapar ve onu zamana tabi tutmaz. Zamanın dışında zamanın yaratıcısı olarak belirler ve daha sonra zaman nedir sorusunu sorar ve zaman nedir sorusunu da şimdiki zaman merkezinde ve ekseninde yanıtlar. Dolayısıyla geçmiş zaman şimdinin ekseninde hatırlanma formunda vardır. Gelecek zaman yine şimdiki zamanda öndeyi de bulunma olarak vardır. Şimdiki zaman ise en küçük zaman birimi, en küçük an birimidir. Şimdi dediğimizde bile kaçan atomik bir yapıdır. Bu AUGUSTİNUS'A göre zamanın karşılığıdır.